Hanımlar, hoş geldiniz altın kızlar. Evet, bugün Reşit abinin çiçek bahcesindeyiz. Rabbim inşallah hepimizi böyle güzel bahçelerde cennette kavuşturmayı nasip etsin. Böyle güzelliklerde gerçekten buluşalım. Hep her şey güzel olsun. Hepimiz mutlu olalım.
Amin.
Evet kızlar, sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Allah ruh ve beden sağlığı versin.
Gülün, gülün biraz kızlar. Dik durun, dik.
Durabilsen ah canım benim.
Evet.
Şimdi
Evet burada.
Kız yine güzel çekti.
Evet.
Ne diyorsun sen?
Recep abimiz burada.
Kız sesi bunları ararsan bulamazsın.
Evet, mahallemizin evet aşçısı.
Sesli mi arıyor sesli? Onun için mi konuşuyor?
Tabii. Menajerim gelemedi. Çok üzgünüm.
O gelemez.
maşallah maşallah Allah ruh ve beden sağlığı versin.
Evet. Gördüğünüz gibi elbiseleri de çiçek gibi giymişler. Bakın çiçekler uyumlu. Bakın renkler, başörtüler uyumlu gördüğünüz gibi.
Süper uyumlu.
Fatma ablanın şeyi de aynı. Burada uyum çok önemli.
Yani insan ayırt edemiyor bahçede çiçek hangisi, komşular hangisi.
Çiçekler adınızı koyalım. Ben gelincik. Fatma abla ne olsun?
Öyle değil mi Recep abi?
Fatma abla beyaz gül olsun. Evet, rengi ne koyalım?
Keyifli kız dedim.
Lale.
Lale. Evet. Ya.
Benimki de sümbül.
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 <laughs> Lale sümbül. Bu şey Yosma o da menekşe olsun. Menekşe gibi.
Aa, o da zaten menekşe rengi baksana.
Ha. Evet. Evet hanımlar. Kız kız ne desin?
Şey girdi zannettim hani.
Allah'ım yarabbim.